Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 34. sezonun ilk savaşını oynayacağız. Yeni bir sezon başladı. Yeni bir global karoyla. Hepinize bol şans. Bizim rakibimiz TCN. Toxic Nulufa. Geçen sezon kaybetmiştik. Bakalım bu kez yenebilecek miyiz? Savaşımıza başlıyoruz. Takımım Archangel, Havok ve Kozmik Alet Sürücü olacak. Kozmik Alet Sürücü ve Havok'u için aldığımı zaten biliyorsunuzdur. Geçen sene her dakika gittiğim yola bir daha gideceğim. Şöyle banlanan şampiyonlara bakalım. Hayalet, adam ve e, Örümcek Adam 2099'u banlamışlar. Çok normal. Bu e, sezonki global başka. Şimdi başlıyoruz. E, ben taktikten faydalanmıyorum. Aslında taktikten faydalanmak çok iyi olabilir global için. Evet, önce sağa gidiyoruz. İlk, yani kimlere gireceğim belli zaten. Önce Void. Sonra Havok. Evet C gereği kullanacağız. Boyd'in karosunu biliyorsunuz. Şahten Freud var. Yakma zehir karosu var. Şimdi şöyle Bulls'lara gelelim. Şöyle bir savaşta %20'lik basalım. Aldık onların hepsini duruyorlar. Sonra %200'lük tabii ki de. Başka %8'lik basalım. 12'liğe gerek yok. Ve tabii ki de en önemlisi. Nerede o? Oh. Arıyorum arıyorum. Evet, bir güç parıyla başlama. Onu da bastık. Hazırız. Evet, açılışı yapıyoruz o zaman. Direkt düz döveyim diyorum bunu. Çok güzel. Çok güzel. Evet, ilk dövüşümüzü bitirdik bile. Hep aynı ya. Yani. Bir l attım rahatlıyoruz burada. Kazana başlamadan da bayağı zulaya %200'lük biriktirdim. Ondan pek bitmezler. Evet ilk dövüşü aldık 29 saniyede. Rahattı. Sırada Havok var. Havok'u Havok'la alacağım. Bu daha kolay. Aynen karılarımız aynı. Direkt başlayalım. Bir güç barıyla başlamada L3'ümüzü daha hızlı doldurmamızı sağlar. Bunda L3'ü doldurmamız ee, ne derler? L3'ü dolmaz de zaten. 3 odaklanması var çünkü. Evet, çok rahat gördüğünüz gibi. Alalım bile bir. Tabi zehirdeyken ona vurmuyoruz. Devam edelim. Olur ne olmaz bir bir alalım. Gerçi l acele etmeye gerek yok. Birazcık geri bildirim hasarı verelim böyle. Gerçi okun enerji direnci var. Ondan geri bildirim hasarı öyle çok vermeye gerek yok. Bu arada zehire geçmiş. Farkında değilim. Şu blok yapalım biraz da. Plazmayı arttıralım. Bir daha arttıralım. Çok güzel. Biraz da 724, 724 alsın. Anam yakalandık. Artık atalım. Aa gitmedi canım. Azıcık gitti. Niye öyle oldu anlamadım. Neyse sorun yok. Ama çözemedim niye öyle gittiğini. Zehirdi şu anda. Biraz ittirelim. 10 plazma varken attık iyi oldu şey. Ay zehir dalgınıma geldi. Şimdi L3'e e çok güvenmiyorum. Bir L2 atalım bari. Çok daha iyi. Ay gene de erkektik. Şu biterim biraz daha. Tamam. Evet tamamladık. Ama orada L3'te neden az hasar aldığını anlayamadım. Üstündeki plazmalar mı gitti bir anda? Neyse ona bakarız sonra. Evet birinci kısım böyle. Şimdi devam ediyoruz. Önümde iki tehlikeli dövüş var. Giyotin 2099 global kardan etkileniyor. Global karayı özet geçeyim. Üstümüzdeki bir takviye etkisi hale getirildiği zaman veya süresi bittiği zaman e, rakip üstüne mistik e, takviye kazanıyor. Yani mistik yani ismi mistik değil de böyle mistik diye yazmışlar. Ee, bütün saldırılarımızı ıska geçmemizi sağlıyor 4 saniye boyunca. Eğer alıkoyma yaparsak bu, bu mis etkisi yani ıska etkisi kaldırılıyor. Ee, eğer biz ıskalarsak üstüne de koruma pasifi alıyor. Ee, gelen hasarı %30 azaltıyor 3 sani 8 saniye boyunca. Maksimum 3 kez istifleniyor. Burada dikkatli dövüşmem lazım. Şimdi el becerisi yapmamam gerek. Evet bakayım burada Kozmik Airet Sürücü kullandığım için bu karalara bakmama gerek yok. Hiç kara yok burada sanki. Düz düz, dümdüz döveceğim. Ee, şöyle savaştan bir güç barıyla başlama açıyorum gene. Lazım. Önce bir iki kere vuracağım. Bunda tetikleye ihtiyacımız var. Evet, şimdi başlıyoruz. İnşallah ilk iki vuruşta dijital pelerin açmaz. Evet, duralım. Vallahi açmadı. Güzel oldu bu. Şimdi bir ağır saldırı. Ve full saldırı. Üstümüzdeki tetiklik devam ediyorken hemen bir tane daha atıyorum. Gördüğünüz gibi ıskalamadım hiç. O tetiklik sayesinde global karoyu geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Dijital pelerin orada açmaması çok güzel oldu. O bizi tehlikeye sokardı çünkü. Sırada Misty Knight var. Burada da onun kaçma ihtimali yüksek. Bir kere beşli combo deneyeceğim. Olmazsa e, şeye döneceğim. Ağır saldırıyla oynamaya döneceğim. Burası burası da tehlikeli. Hemen başlayalım. İnşallah kaçış yapmaz. Önce bir siper yapalım. Vallahi yapmadı. Güzel oldu. Ha, ama temizleme yaptı. Ben de reiki mi çakarım? Çok güzel. Oh da olmadı bir de. Ah üçün geldi. Ama olsun. Bu da öldürür. Mi acaba? Bir ihtimal kurtulabilir. Ah yok ya. Nereye kurtuluyor? <laughs> evet Misty Knight'ı da hallettik sırada gümüş sörfçü var. Ee, arkadaş bana kıyamet atlısı attı. Böylece Archangel'ımız kıyamet atlısı olacak burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Horseman of Apocalypse yazıyor. Kıyametin dövüş öncesi yeteneği. Burada sille var. Bir de şu diken karosu var. Üstünde zırtlanma varsa e, rakibin kanama yiyoruz. Ama e, kıyamet atlısı olacağımız için kanamadan hasar almayacağız. Zaten sille karosunu da iptal ederiz. E, şey, Neurotoksinden ötürü iyileşme yapamaz. Gerisi önemli değil. Zaten özel saldırı, saldırı atmamıza gerek yok. Burada bir yaralanmama desteği basalım tabi ne olur ne olmaz. Çok önemli. Evet, başlayalım bakalım. Sadece ağır saldırıyla oynayacağız. Yani özel saldırı atmaya ihtiyacım yok. Gücüm kitlenecek En fazla. Burada aynen bakın güç kilidi alıyoruz ama güç... güç ya konuşamadım. Özel saldırı atmama hiç gerek yok. l bir aldık. Bari l olmuş. olmuşken atayım bir kere. Resmen hiç sırtlanma açtırmadık adama. Bu yüzden ee, kıyamet tatlısı olması çok, çok güzel oldu ya. Beleşke kıyamet tatlısı oldu. Evet, bu dövüşte bu şekilde. Evet, arkadaş geç ilerledi biraz. E, anca verdi beyaz manyetoda 3. zeteneyi. O yüzden yaralanmama desteğimden oldum. Burada yaralanmama desteği basmam lazım. Ne olur ne olmaz. Mistik ustalığı 5'tir bu adamın diye varsayıyorum. Bu karolar çok karışık ya. Üstüme takviye almasam iyi olur. Üstüme takviye almayayım sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. İade politikası önemli değil. Çünkü hiçbir takviyesini etkisi hale getirmeyeceğiz. Ondan sonra hmm, el becerisi yapmaya dikkat etmek lazım. Ona göre ağır saldırı atarak oynayacağız. Onun dışında pek bir sorun olacağını sanmıyorum ama yaralanmama desteğini <laughs> tabii ki basalım. Nasılsa var daha Zula'da. Evet. Hem Kıyamet atlısı daha kısa sürecektir dövüş. Archangel ile başlıyoruz. Evet. Oh ne güzel atıyor kanamaları. Görüyor musunuz? Oh nörotoksinler de çok güzel geldi. E gelir tabi. %30 yetenek sabiti arttırıldı. %30 arttırılmış yetenek sabitimiz var. Kıyamet atlısı olduğumuz sürece. Şöyle L1'e de bağlayalım güzelinden. L1 atmasın o. Çok güzel. Aynen. L2 olması güzel. Bu da iyi. Daha iyi. Evet 8. Hadi özel saldırı attırmayalım Sasquatch'a. Ah be attı. İşte bu kadar. <laughs> çok güzel ya. Kıyamet atlısı Archangel gerçekten çok iyi ya. 40 saniye sürdü dövüşü görüyor musunuz? Evet. Benim dövüşlerim bu kadar bu savaşta savaşın sonuna geldik. Şöyle grup tablosunu gösterelim önce. Bir kere öldü bizim grubumuz. O da yani kim öldü bilmiyorum adam. E, boss'a ölmüş olabilir. Rintrah vardı boss'ta. İlk defa dövüşmüş olabilir ona karşı. İttifak Savaşı'nda ondan. Belki onu ölmüştür. Rakip 3 kere öldü. Genel tabloya bakınca da 6-2 bitiyor savaş. Çok güzel performans sergiledik. Bizim grup 1. 3. grupta bir kere öldü. Birinci grup kusursuz performans sergiledi. Evet. Sezona güzel başlamış bulunmaktayız. İnşallah böyle devam edeceğiz ve şampiyonluk gelecek. Tabii daha çok başındayız sezonun. Şöyle bir global karodan bir daha bahsedeyim. Bu sezonki global karo şöyle geri çekileyim. Özelliklerde yazıyor olması lazım. Yok yazmıyor ya. Bakayım. Ha burada. Ya İngilizce kalmış. kusura bakmayın da. yani üstünüzden ne zaman bir takviye gitse mistik e, dağılım e, isimli savunmalar yani savunanlar %100 ihtimalle bir tane ıskalama pasif kazanıyor ve bütün saldırıların 4 saniye boyunca ıska geçmesini sağlıyor saldırgana. Ee, yani mistik Türkçe nasıl bilmiyorum. Ee, ıskalama e, dağılımı artık öyle bir şey herhalde. Ee, rakibe alı yapmak bu e, ıskalama pasifini kaldırıyor ve kaldırıldığı zaman veya süresi geçtiği zaman 20 saniyelik bir dolum süresine giriyor. Ee, eğer biz rakibi ıskalarsak savunma savunan kişi üstüne koruma alıyor. Ve gelen hasarı %30 azaltıyor 8 saniye boyunca ve maksimum 3 kez istifleniyor. Valla e, bir, bir dövüş örneği gösterdim Giotin 2099'a karşı Kozmik alet Sürcümle gördünüz. Iska geçmeyen şampiyonları getirmek lazım. Bir de e, saldırı taktiğinden çok faydalanacağız e, bu sezon. Çünkü e, Defiance yani atıyorum Falcon gibi e, hiroların takviye bağışıklığı oluyor. Böyle işte Falcon olsun. Ondan sonra e, Ölümsüz Abomination da oluyor galiba. E, böylece global karayı iptal ediyorlar. Üstümüzden hiçbir takviye kalkmıyor çünkü bu sayede. E, ve bu bağışıklık tetiklendiği zaman da enerji direnci kazanıyoruz. 250 10 saniye boyunca ama istiflenmiyor. Böyle bir karo bu. E, o yüzden genellikle Örümcek Adam 2099'u banlıyorlar bu sezon. Çünkü tek takviye bağışı yok şeyle beraber. Red Guardian'la beraber. Ama Red Guardian'ı kimse savaşta kullanmıyor. Onun dışında Falcon çok iyi bu sezon. Üstüne takviye almıyor yani bu karayla baş etmek için gayet iyi. Ben kozmik alet sürücümü kullanacağım gene bu sezon büyük ihtimalle. Çünkü onun da tetiklik e, takviyesi var. Iska geçmez zaten dövüşleri hemen bitiriyor. Gene geçen sezonki gibi %200 güçlendirmelerle dövüş izleyeceksiniz büyük ihtimalle arkadaşlar. Bana gene hep orası yazılıyor çünkü. Ve hala millet oraya void ve havoc atıyor. Yani koskoca bir sezon bir kere void öldüm sadece. O da yani yanlış yani kızıl halkla denediğimde Kozmik alet sürücüyle bir kere bile ölmedim. Hala herkes bize karşı. Boyd ve Havok atıyor. Ee, onun dışında diğer sa savunma yerleri aynı yani öyle çok zorlayıcı değildi. Ama burada Misty Knight biraz korkutmadı değil. Evet bu videomun sonuna geldik. Ee, bu yeni karo ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.